Merhaba, bu eğitim içeriğimizde Ethercat konfigürasyonu oluşturma konusunu göreceğiz. Editör programımızı açtığımızda sol tarafta iki sekme bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi konfigürasyon ayarlarının bulunduğu bir sekme, diğeri programlama ile ilgili olan bir bölüm yer alıyor. Ethercat konfigürasyonu oluşturmak için Ethercat sekmesine giriş yapıyoruz. Ethercat konfigürasyonumuzu iki şekilde oluşturabiliriz. Bunlardan bir tanesi manuel olarak oluşturma. Bu sağ tarafta yer alan ürün gruplarında bunlar Ethercat slave oluyor her biri. Buradaki yer alan master bir kontrolcümüz. Buradan manuel olarak sürükleyerek ya da tıklayarak, çift tıklayarak ekleyebiliriz. Bu şekilde manuel olarak oluşturabilirsiniz. Ya da fiziksel olarak bağlı olduğunuz bir sistemdeki konfigürasyonu otomatik olarak projenize aktarabilirsiniz. Bunun için öncelikli olarak online olmanız gerekiyor. Online olduktan sonra master simgesinin olduğu yerde sağ tıklıyoruz. Compare and Merge seçeneğini seçiyoruz. Ve karşımıza böyle bir pop-up çıkıyor. Ekranın sol tarafında yer alan kısım bizim şu an oluşturmuş olduğumuz projemizde ekli olan ürünlerin konfigürasyonunu gösteriyor. Sağ tarafta ise şu an fiziksel olarak bağlı olduğum demonun üzerine bağlı olan ürün ve ürünler gözüküyor. Ben eğer fiziksel olarak bağlı olan ürünleri projeme eklemek istersem buradaki seçeneği kullanmam gerekiyor. Evet, fiziksel olarak bağlı olan ürünlerimizi otomatik olarak bulduk ve projemize eklemiş olduk. Sol tarafta her bir cihazın Node ID numaraları gözüküyor ve buradaki sıralamada fiziksel olarak bağlı olan sıralamayı gösteriyor bizlere. Burada 3 farklı Ethercat sekmesinin altında da 3 tane ürün bulduğunu söylüyor. Burada 2 tane sürücümüz var. Bir tane de Ethercat coupler ürünümüz var. Ethercat coupler ürününe bağlı da bazı I/O'ların olduğunu gösteriyor bizlere. Aynı şekilde kontrolcümüzün yan tarafına da modüller takabiliyoruz. Modüller kullanabiliyoruz. Bunun için de CPU Expansion Rack kısmında yer alan CPU Rack kısmına giriş yapıyoruz. Yine Ethercat konfigürasyonu yaptığımız gibi burada manuel olarak ekleme yapabilirsiniz. Bunun için offline olarak offline olduktan sonra buradan belirli ürün grubunu seçerek buradan sürükleyerek bırakabilirsiniz. Ya da online olarak Ethercat konfigürasyonu yaptığımız gibi burada sağ tıklayarak Compare and Merge seçeneğini seçerek fiziksel olarak bağlı olan konfigürasyonu bulabiliriz ve bunu Apply butonuyla projemize ekleyebiliriz.